Caner kim Mavi? Caner.
Daddy. Daddy.
Evet, dedi.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in biricik yeğeni Mavi'nin çok tatlı görüntüleri gelmiş oldu. Ve babası olan Caner Yıldırım'ı Daddy diye çağıran ve sesleyen muhteşem bir kızımız Maviş ve annesinden gelen çok güzel görüntüleri sizler için severek paylaşmaktayız. Muhteşem görüntülerimizin devamı da gelecek arkadaşlar. Sizler için her gün çok güzel videolar, fotoğraflar getirmekteyiz. Ve videolarımızın devamını da sizler için severek paylaşacağız. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Yepyeni bir videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.